Beni dinle.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle <laughs> Minecraft Hunger Games'in 4. bölümüyle karşınızdayım. Yanımda fail oyuncudan İsmail var. Ha?
Hakim dedim daha demin önce.
Ne hakimi la?
Evet hakim dedim.
La. Hep karıştırdım.
Şu anda ben hakim. Ha.
Bence de var. Heh, güzeldi. Ha, ben arkama gideceğim. Buluşuruz bir yerde.
Tamam hadi geliyorum hadi geliyorum. Madene mi gidiyorsun sen, nereye gidiyorsun?
Geliyor musun? Ya maden gibi bir yer işte. Bak şu arka tarafa gidelim bir. Ortaya gideceksin mi?
Yok yok, direkt arkana git.
Tamam.
Gençler bak, Emir'e video çekiyoruz çıkmıyor. Bana çekiyoruz çıkıyor. Vay ama.
Aynen ya. Öylesine video çekelim yani çıkmayacak diye şöyle çekiyoruz öylesine. Bir bakıyoruz video çıkıyor anasını. Değişik bir şey yani. Değişik bir şey. Şey bir şey.
Şu yukarıdaki chest'i al, o kılıç chest.
Biliyorum lan.
Hadi lan sen yokken ben oynadım bu oyunu.
Gel kanka şimdi bak.
Acaba bir şu kapıların oraya mı diyorsun?
Kapıların oraya gideceğiz. Oradan şeyi şurada bir yer var Vinç'in orada. Ondan sonra şeye gideceğiz. Şunu al. Yok yok, hani kule var ya. Şunu al. Kanka sanki şurada da chest varmış gibi.
Evet var.
Aha aldım. Çık kanka buradan, hapis ederler. La telefona mı? Tövbe. Şöyle.
Kanka hadi kuleye gidelim, bana demir kılıç yapacağım kendime.
Tamam ben de yapacağım da az gelsene kanka bir. Ya da sen kuleye git, kuleye git.
Dur dur şurada gel, önce kuleye gidelim hep beraber gel.
Yok şurada bir tane var zaten, hemen alıp geliyorum.
Ha vincin oraya mı?
Aha vinç var ya.
Tamam ben de şu sarmaşıklardan yukarıdaki şeyi alayım.
Tamam.
Bir diamond kılıç alayım kendime.
Kanka ben de iron kılıç yapabiliyorum da şeyim yok, stick yok. Sende var mı?
Var var iki tane.
İyi. Ha, bunlar varmış zaten.
Böyle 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 hop hop. Don dan don din din din. Gel hadi gel.
Geliyorum.
Çabuk gel, bekliyorum.
Bir dakika. Kuleye mi geleyim? Nereye? Şey, sarmış.
Kuleye gel kuleye.
Tamam. Kuleden şey gemi falan biliyorsun da rotayı.
Ya oğlum ben öğrettim sana buraları, Allah Allah. Terbiyesinin dediğine bak.
Kulede misin sen şu an?
Evet.
Stick var mı?
Var var. Sen at demir kılıcın üstüme. Yukarı çıkan sensin lan.
Hı hı. Stick at.
Al al.
La öf. Hep şeyleri dolduruyorum anasını.
Gel hadi gel hızlı gel.
Az dur bekle şunları bir giyeyim. Ya yine bana geldiler ya. Nefret ediyorum şu çöplerden.
Gel Emre çabuk hadi boş ver bir şey olmaz ağlama hadi. Bebek gibisin bebeğim.
Bebek gibisin bebeğim.
Ha diamond çıktı.
Bok var gemiyi alıyorum. Bok bok bok.
Emir bak aşağı şey attım onu alsan arkanda mal.
Mal ben gidiyorum mal. Hay ana. Ananı satayım ne oluyor?
Gel şu aşağıya al Emir.
Bir bok çıkmadı.
Gel.
Kanka bak oradaki chest'i bana bırak. Sen şeyi al, o lavların oradakini al.
Tam öyle yapacağım zaten.
Ha bunu bana bırak şerefsiz.
Bak al sana diamond bıraktım gel.
Diamond mı bıraktın?
Hı.
Vay seksi.
Lan ne yapacağım ben diamond? Diamond kılıcım var benim.
Oo adam diamond kılıcı var, haberimiz yok.
Senin neyin eksik?
Benim neyim eksik? Benim botum kötü. Leather set. Leather set diyorum. Leather bot var. Bir de şeyim var. Chest plate'im yok.
Dur sana birkaç tane bir şey getiriyorum.
Geliyorum ben de senin yanına. Geliyorum bebeğim.
Baba bana ananı iki yapamıyorum. Ay ananı iki shift'e bas.
Olta var mı sende?
Yok işte o sıkıntı. Ananın ki hep CTRL'e basmayı unutuyorum.
Bende var. 2 tane var. Aldın mı kanka chest'i?
Aldım lan.
Tamam geliyorum.
Ha iyi tamam bak sana atacaklarım süper işe yarayacaktı.
At ben de sana şunu atayım.
Bak. Sen telefonunda ne yapıyorsun? Götüne sokup çıkartıyor mu?
Yok. <laughs> Tövbe ya.
Öyle ses geliyor da.
Yok. Yok kanka mesaj geliyor. Dur onu sessiz alayım 2 dakika ya.
Gel hadi gel.
Hatta sessiz değil de titreşimi alayım kanka. Ha böyle kalsın orada.
Dur. Lan yanmadı.
Oha ne oluyor la dedim, yukarıdan adam mı geldi?
Bak önüme ot alıyorum sana geliyor.
Buradan nereye gidiyorduk kanka?
Sağ sağ.
Ha şu gemiye.
Al gel şu arkadaki. Sen bu arkadaki PvP bilmiyorsun değil mi?
Aa, ha biliyorum biliyorum. Biliyorum da genelde unutuyorum onu. Kanka bu gemide yok muydu bir şey? Ya yoktu.
Orada crafting var.
Crafting diyorum. Crafting'e gerek yok. Chest.
Sana attığım diamond nerede?
Burada yanımda.
Bana geri atsana onu.
Niye?
İşim var onunla götüme soktum.
Sende diamond var mı bir tane daha?
Ya atsana.
Diamond kılıç yapıp hediye mi vereceksin yoksa?
Evet.
O dirtiyi almıyorsun işte, Diamond Kılıcı kaçırıyordun az daha almasaydım.
Burada ne var? Buraya biri girmiş kanka.
Al attım bak oraya. Gel.
Geliyor ananı. La. Senin anam. Anam. Neredesin lan?
Bak. Şeye gel kanka, gemiden sola dön oradayım.
Lan. Kimden?
Bak buradayım.
<laughs> Gel şöyle gidelim işte ya. Hadi be. Keremcan abi çok güzel yapıyor hakim oyuncu. Oyunda mıydı? Oyuncu muydu? Onun videolarına bayılıyorum ya. Öl. İntihar et. <laughs> Kill çekiyormuşsun daha.
Pantolon izle, pantolon.
İyi video çıkacak da. Zincir. İyi video çıkacak gibime benziyor. He. Kanka başka buradan rota biliyor musun başka rota? Benim rotam bu kadardı. Neredesin? Neredesin lan?
Ortaya.
Burası ortadır galiba. Evet orta.
Emir adam sana doğru geliyor bak.
Gördüm.
Ha Emir çabuk gel.
Gel yakışıklım gel. Sen kimsin? Oha. Hop. Vurdum. Vurdum o niye? Gel lan buraya.
Dikkat dikkat. Çık bak, fall damage taktiği yapabilirdim ama yapmadım. Kaç kaç, geri bas geri bas geri bas geri bas.
Anana. Oh. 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 Fuck you bitch.
Gel gel gidelim şöyle gidelim gel gel.
Kaç kaç kaç. O şeye mağara mıydı? Nereye? Oraya gir işte, oraya gir.
Gel gel gel.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Tahta kılıç atmış gelmiş bana ya.
Ya gel bırak, boş ver.
Şuraya gel kanka az dur.
Adam arkanda Emir, ne yapıyorsun sen?
Arkamda mı? Ona ne vurdun? Oo.
Dal busta beni.
Tırrrr.
Yakacak, dikkat et.
Tırrrr. Kestik kestik, aldık aldık aldık. Bende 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 bende.
Busta beni, busta beni, çok az canı kaldı.
Kanka diğer taraftan kıstırsaydın çok süper olurdu. La bana niye?
Bustasana beni salak. Gel gel direkt topuk direkt topuk gel gel.
Oo kanka. La bana bir şey ver daha of. Zaten setsin sen, bana at seti.
Baktın mı?
Buna gerek yok. Bunu aldık tamam.
Yemek attım bak.
Tamam da kanka şey attın mı lan oraya?
Ha.
Chestplate yok muydu adamda?
Yok kanka, bile yok adamda.
Gel. Şunu at. Şunu at. Az dur.
Gel biz de madene gidelim. Belki almamışlardır maden. Bak demek ki ikili timin birisini adam kesmiş. Birisi de bu kaldı demek ki. Biz onu
Olabilir. Madene hiç girmedim la ben. Hep yanından geçtim ama hiç girmedim.
Almadılar galiba buraları.
Onu almadıysalar gerisini almamışlardır diye tahmin ediyorum.
Gel gel direkt aşağı atla gel.
Ha şurada chest var, dur.
Ha alma onları, hepsi tier 2.
Tier mu?
İlk başta gelirken al sadece böyle kılıç çıkartmak için. Gel şimdi alttaki sana tier 2, tier 1'lar işte onlar. Alttaki tier 2'ları göstereyim sana gel. Gel.
Dur kanka belki bir şeyler çıkar buradan.
Ama yine bakıyorum bak. Şu chest'i var ya, şu chest. Gel yanıma salak. Burada bir chest var.
Geliyorum. Gördüm.
Neydi bu? Tier 1 bu da. Ama tier bak şurayı açıyorsun kanka.
Bir dakika.
Bak açıyorsun burayı, içeride chest var.
Geliyorum dur.
Chest tier 2 chest. Kapalı da chest'e gerek yok. Gel bir tutuyor. Şurada var tier 2.
Bakalım içine. Ha bunu alayım.
Bir şey burada yok ama.
Chestplate lazım.
Gel sana buradaki chest'i çıkar.
Az bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar.
Şuradaki chest şunu aç şurada.
O diamond çıktı.
Sonra şu yanıma gel tam olduğum yere.
Az dur.
Şuradan chest lavın içine sağ tıkla. Gel ve sağ tıkla lavın.
Gördüm. Aa chestplate.
İki demir chest plate al.
Aldım. Gel.
Sana yedek olta var mı?
Yedek olta vardı da attım kanka. Niye demedin önceden?
Sonra gel. Şeyden çıkartırım tier 1'dan gel.
Dur bakayım şunda var mı? Aa hatta yolun üzerinde bir tane de vardı kanka. En üstte.
Tamam gel gel gel. Şimdi bak şuradan çıkartıyorum bak geliyor mu?
Geliyorum geliyorum.
İleride de double tier 1 var. Bok çıkıyor tier 1 demek ki.
Kanka Golden Apple nasıl yapılıyordu?
8 tane gold lazım. Ortaya bir tane elmas.
Şuralarda falan chest var mı?
Yok gel. Şu olta bulalım bana.
Gel kanka bak yukarıda olta var ya kanka elinde.
Ha canım çok az ama.
Kaç?
Kırmızı.
Ha. Kırmızı olmasaydı bana verecektim. Benimkinde daha canı bile çıkmadı yani.
Kanka ben olta atmadan gidince canım sıkılıyor.
Olta atarak mı gidiyorsun sen?
Genelde öyle gidiyorum. Aa kırıldı.
Bak kanka şu en üstte vardı bir tane.
Kanka gel. Aa, senin video uzun oldu kanka.
Olsun. Sonuçta video çıktı ya, o iyi oldu. Video çıkmıyordu sabahtan beri.
Gençler hep 4 kişiyle o video çıkıyor böyle bir şey.
Ha kanka bak şurada olmasın. Aha al. Neredesin? Ah attım. Arkanda olabilir. Tamam hadi gel gidelim. Gece olmuş lan.
O ne avradın? Hadi akşam akşam şey yapalım.
Yemek var mı lan sende?
Aa, gel attım şuraya gel. Al.
Nerede? Gel gel.
Gel gel attım alttan oğlum bir sürü yemekler var.
Al bir tane de yapı atayım.
Tamam sağ ol. Ya az bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar.
Al şunu.
Ben Golden Apple mı?
Yok. Ensiz yapın.
Ben siz yapın.
Ben şu orospu çocuk bulamıyorum diyor. Ananı sikeyim. Ay altıma sıçtım.
Ne oldu la?
Kanka benim videoyu renderladım ya. Videoyu renderlıyordum ya.
Ha.
Video açılıyor tamam mı? Çeviriyor öyle bir ses var.
Ha <laughs> biliyorum biliyorum. Neredesin lan? Neredesin oğlum, göremiyor musun? Ne oldu?
Aha adam öldü.
A'da sıçtık.
Tamam kanka video çıktı ya sana.
Aynen. Oh be.
Sen neredesin?
Ben şu an kafama göre takılıyorum. Zaten birazdan deathmatch başlayacak ya.
Bak seni öldürecek mi o? Eski insan. Pislik yapacaksın. Niye pislik yapıyorsun?
Burada çakmak var. Çakmağı alalım.
Bıçağı yapıyor seni de göremiyorum. Gel ortaya gidelim ya. Gel ortada buluşalım.
Yok kanka 34 saniye var zaten. Şu böyle yol gibi bir yer var. Ben oradayım şu an.
Yemek yememe bakın.
Yemek yememe bak. Buraya nasıl giriliyor lan?
Aha yerde olta buldum. Allah razı olsun adamdan. İyi çöp var az çok istemiyorum.
O çok gıcık bir duygu ya. Kanka düşünsene son bir saniye kalıyor adam beni öldürüyor.
Söverim sana. Olsun video çıktı.
Olsun oğlum, sinirden patlarım la ben. Aha.
Adam nerede?
Şurada karşımda.
Nasıl durumu?
Durumu bir tane şey, o diamond ayakkabısı var adamın.
Hasiktir. Emir ona ikimiz birden de almamız lazım.
Ok attı bana.
Gel bana, bana doğru gel. Bana doğru gel.
Golden Apple yiyeyim mi?
Yeme dur. Canın azaldığı zaman. Yapılı durduk yere yeme. Canın azaldığı zaman ye. Adama da dalma. Ortasından.
Ananı. Yemek yemem lazım.
Al.
Kanka ben arkadan vurayım ona.
Kanka ben sanki bunu bir yerden tanıyorum ben.
Ananı avradını. Uf.
Kanka nerede o?
Ha şurada. Oo. Kanka ben Golden Apple yiyorum.
Yedim alıyor. Tamam.
Dur Golden Apple yiyip de dalacağım, bekle.
Ye ye.
Yedim. Hadi.
İyi.
Al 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 al.
Dal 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 dal. Dal Emir, Emir dal, Emir dal.
Dalıyorum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Elektrik çarpacak. Elektrik çarp. Aa geberci. Elektrik niye çarpmadı kanka?
Kanka biz de burada iki kişideyken elektrik çarpıyor.
Ha.
Bustasana beni.
Aa kesin. La oğlum hadi la bir kere birkaç kere vursa kesiyoruz.
Busta beni busta.
La oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan. Oha.
Emir beni buslar.
Kanka adam ölmüyor ki. Heh sonunda. Aa bana geldi.
Gelsen olacak, yine keseceğim şimdi.
Az dur az dur. Başlama kanka dur.
Yapıl var mı?
Yapıl yok.
Dur. Hiç diamond'ın var mı sende?
Var bir tane.
Tamam dur bir dakika.
La vurma da kanka.
Hadi başla hadi.
Dur bekle. Şunları yakalım.
Dur bir dakika ya. Şurayı bir aydınlatalım. Hadi başla.
Başla.
Dur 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 başlama başlama.
Tamam.
Oklarını at oklarını.
La oğlum okum yok ki.
Nasıl yok, hiç mi yok?
At bana ok.
Dur azıcık yapayım.
Yap. İyi video çıktı ya, ona seviniyorum ya.
İşte sabahtan beri video çekiyor.
Aynen <laughs> sabahtan beri video deniyoruz ya. Lan Allah'ım kendimi yaktım, Allah'ım belamı versin. Kanka canım şey fullensin, ondan sonra başlasın.
Tamam bak. Ona 11 bak, bir tanesini attım onu almadım.
Tamam. Bir dakika şimdi böyle tamam yeter bu kadar bu kadar bu kadar. La çöpleri niye atıyorsun? Hıyar. Hadi başla. Dur bekle bekle bir dakika bir dakika. Oha.
İşte çarpılacağız hadi daha.
Tamam hadi tamam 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 tamam.
Ya.
Tamam hadi.
Ne kadar mal Emir ya.
Hadi.
Benim videomda da mal mal yerlere çarpılıyor.
Kaç kalbim var lan yuh. Ah be abi hep kesiliyor. <laughs> Git maçta bir kere kazanmadım lan.
<laughs>
Kaç kalbin var Allah aşkına?
2, 2, 4, 6 galiba.
Ya. Arkadaşlar bir dahaki videoya görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.